Evet arkadaşlar, devam ediyoruz 3. kısım ile. Kanuni'nin Viyana seferinden söz etmemiz lazım. Birinci Viyana kuşatması. Neden oldu bu durum? Hemen bahsedelim. Avusturya Arşidükü Ferdinand, yani az önce Kanuni'nin rakiplerinden söz etmiştik. Avusturya Arşidükü Ferdinand Kutsal Roma Cermen İmparatoru Şarlken'in de desteğini alarak Macar tahtının kendisine ait olduğunu söylüyor. Çünkü Macar Kralı Lajos Habsburg Hanedanı'ndan bir kadınla evli. Dolayısıyla akrabalık ilişkisini öne sürerek Ferdinand Macar tahtının kendisine ait olduğunu düşünüyor ve bu yüzden Macaristan'a sefer yaparak Macar kralı az önce Osmanlı'nın Kanuni'nin buraya tayin ettiği Jan Zapalya'yı, yani Yanoş'u tahttan indirerek Budin'i işgal ediyor ve burada yeni bir Macar krallığı kuruyor. Bunun üzerine de Kanuni sefere çıkıyor ve çıktığı sefer sonucunda Ferdinand'ı izleyerek 1529 yılında Viyana'yı kuşatıyor. Viyana'yı kuşatıyor ama Viyana kuşatması başarısızdır. Birinci Viyana kuşatmasının başarısızlık sebeplerine bakarım. Viyana savunma yönünden çok güçlü bir kale. Yani alınması zor bir kale. Zaten Avrupa'nın kapısı olarak biliniyor. Savunma hazırlıkları tam Viyana'nın. Aynı zamanda Osmanlı tam sefer için hazırlık aşamasında değil. Çünkü Ferdinand'ı yakalayıp tekrardan Macaristan'a Jan Zapolya'yı tekrar tahtı çıkarmayı amaçlıyor Osmanlı. Bir kuşatma hazırlığı yok Osmanlı'nın. Bu da diğer başarısızlık sebebidir ve aynı zamanda kış mevsiminde gelmiş olması insan faktörü sayesinde savaşın diğer başarısız sebebidir diyebiliriz. Birinci Viyana kuşatması başarısızdır 1529 yılında. Alman seferine bakıyorum. Ferdinand'ın Budin'i yeniden işgal ederek kendisini Macar kralı tayin etmesi ve aynı zamanda Ferdinand yine üzerine sefer düzenleniyor ama Ferdinand yine Osmanlı'nın karşısına çıkmıyor. Kanuni'nin karşısına çıkmıyor diyebiliriz. Ve 1533 yılında İstanbul Anlaşması diğer adıyla, bu anlaşmanın diğer adı İbrahim Paşa Anlaşması'dır, yıldızlıdır arkadaşlar. Osmanlı ile Avusturya arasındaki ilk anlaşmadır ve Osmanlı'nın muazzam bir siyasi üstünlük elde ettiğini görüyoruz. En önemli maddesi budur. Avusturya Arşidükü protokol bakımından Osmanlı sadrazamına denk sayılıyor. Yani Avusturya kralı Osmanlı'nın ikinci adamına denk sayılıyor. Yani Osmanlı'nın birinci adamı padişah, Avusturya kralının da üstünde bir adamdır diye bunu kabul ettiriyor ve bu anlaşma maddesi 1606 Zitvatorok Anlaşması'na kadar sürmüştür diyebiliriz. Aynı zamanda Avusturya Macaristan'ın Osmanlı'ya ait olduğunu kabul ediyor. Aynı zamanda Jan Zapolya'yı Avusturyalılar Macar kralı olarak tanıyor ve Avusturya Macar toprakları için yıllık 30 bin duka altın Osmanlı'ya vergi ödüyor. Bu da Osmanlı'nın ekonomik üstünlüğünün kanıtıdır arkadaşlar. Bu anlaşma çok önemli bir anlaşmadır. Aynı zamanda Osmanlı'nın gücünün en üst noktalarında olan anlaşmalardan birisidir.
Evet, Macaristan'ın Osmanlı topraklarına katılmasına bakıyorum. Macar Kralı Jan Zapolyon'un ölümü üzerine oğlu Sigismund tahta geçiyor. Sigismund daha çocuk yaşta, yani daha bir bebek. Bu durum üzerine Ferdinand bundan yararlanarak Budin'i yeniden kuşatıyor ve İstanbul Antlaşması'nı bozuyor. Bunun üzerine Kanuni tekrar sefer yapıyor ama Ferdinand yine Kanuni'nin karşısına çıkmamıştır, çıkamamıştır diyebiliriz. Kanuni Macaristan'ı 3'e ayırıyor 1541 yılında. Kuzey Macaristan Avusturya'ya bırakılıyor, küçük bir bölüm. Güney Macaristan Budin eyaleti kurularak Osmanlı Devleti'ne bırakılıyor ve Orta Macaristan da Erdel Beyliği adında Osmanlı Devleti'ne bağlanıyor. Yani Macaristan'ın büyük çoğunluğu yine Osmanlı'ya geçmiştir. Evet, Zigetvar Seferi ile devam ediyorum. Zigetvar Seferi Kanuni'nin son seferidir. Zigetvar Ferdinand'ın ölümünden sonra Maximilian'in, yani Avusturya Kralı Maximilian'in barışı bozup Erdel'e saldırması üzerine düzenlenen bir seferdir Zigetvar Seferi. Ve bu sefer sonrasında Zigetvar Kalesi alınmıştır ama sefer sırasında daha çok yaşlı olan, 70 yaşını aşmış olan Kanuni ölüyor diyebiliriz. Kanuni'nin son seferidir bu sefer. Evet, gelelim Osmanlı-Fransız ilişkilerine bu dönemde. Roma Cermen İmparatorluğu'nun baskısı altında kalan 1. François az önce esir düşünce Osmanlı'dan yardım talep etmişti ve Osmanlı ona yardım etmişti. Bu dönemde Osmanlı-Fransa dostluğunun başladığını görüyoruz ve Fransa'ya bir takım ayrıcalıklar veriliyor diyebiliriz ve kanun döneminde Fransa'ya kapitülasyon verilmesinin de elbette sebepleri var. Hatırlayın, ilk kapitülasyonu kim vermişti? İlk kapitülasyonu Fatih Sultan Mehmet Venediklere vermişti. Burada ikinci kapitülasyonu veren ise Kanuni Sultan Süleyman Fransa'ya veriyor diyebiliriz. Kapitülasyonların verilme sebebine bakalım. Bir kere kapitülasyon nedir onu hatırlıyor muyuz? Kapitülasyon ayrıcalık demek. Diğer devletlerden ayrı tutmak demek, ayrıcalık tanımak demektir. Burada Hristiyan birliğini bozmak kapitülasyon verilmesinin sebebidir. Fransa'ya Şarlken'in egemen olmasını engellemek, aynı zamanda coğrafi keşiflerle verimliliği azalan Akdeniz limanlarını tekrar canlandırmak ve gümrük vergilerini arttırmak kapitülasyonların verilme sebepleri arasında gösterilebilir. Evet. 1535 yılında kapitülasyonların burada maddeleri verilmiş. Yani serbestçe Fransız tüccarlar Osmanlı topraklarında hareket edebiliyor. İşte Fransız mahkemeleri Fransız tüccarlar arasındaki davalara bakabiliyor. Aynı zamanda Fransızlara din ve mezhep özgürlüğü tanınıyor. Yani bayağı ayrıcalıklar verilmiş.
Ve bu kapitülasyonlar ne zamana kadar devam etti? Artarak devam ediyor. Kapitülasyonlar kısa vadede iyidir ama uzun vadede kötüdür. Kısa vadede gelir getirir ama uzun vadede Osmanlı'ya zarar verecek diyebiliriz. Notumuza bakıyoruz. Yıldızlı bir nottur. 3. Murat devrinde 1578'de İngiltere'ye, 1579'da Hollanda'ya ve zamanla tüm Avrupalı devletlere kapitülasyon verildiği için Osmanlı Avrupalıların açık pazarı haline gelmiş. Bu olayın zirvesi ise 1838'de Baltalimanı Anlaşması olacak. Onu da gerileme ve dağılma döneminde işleyeceğiz arkadaşlar. Fransa'ya verilen kapitülasyonlar 1500 pardon düzeltiyorum. Fransa'ya verilen kapitülasyonlar 1740 yılında 1. Mahmut tarafından sürekli hale getirilmiş. Kanuni'nin Doğu seferlerine bakalım. Doğu seferlerinde Safevi üzerine sefer var. Safevi üzerine yapılan seferlerde Irakeyn Savaşı ile Irakeyn Seferi ile Tebriz ve Bağdat fethediliyor. Daha sonrasında 1555 Amasya Anlaşması'yla da barış yapılıyor diyebiliriz. Amasya Anlaşması'nın en önemli özelliği nedir? Bağdat, Revan, Tebriz ve Doğu Anadolu'nun büyük bir kısmı Osmanlı'ya geçmiş ve aynı zamanda Osmanlı'nın Hint Okyanusu ile bağlantısı kurulmuş. Sınırları Basra Körfezi'ne kadar ulaşarak Hint Okyanusu ile bağlantı kurulmuş ve İran savaşları Osmanlı'nın batıda gelişmesini kısa bir süreliğine engelliyor diyebiliriz. Amasya Anlaşması Osmanlı ile İran arasındaki ilk resmi anlaşmadır diyebiliriz. Yıldız atıyorum. Denizlerdeki gelişmelerimize bakıyorum. Şimdi Kanuni döneminin deniz gelişmeleri çok önemli. Özellikle Cezayir'in fethinden bahsetmemiz gerekiyor. Cezayir'i fetheden kişi Barbaros Hayrettin Paşa ve Osmanlı Devleti'nde Osmanlı Devleti'ni zor durumda bırakmak isteyen Avrupalı denizciler burada Osmanlı'yı denizlerde bu kadar güçlü olacağını aslında beklemiyorlardı. Ve Barbaros Hayrettin Paşa korsan kökenli bir denizcidir. Yani denizleri en iyi tanıyan kişilerden birisidir. Ve Cezayir'i fethederek daha sonrasında Osmanlı ülkesine katılarak Cezayir'i de Osmanlı'ya katıyor diyebiliriz. Ve ilk Osmanlı kaptanı deryasıdır diyebiliriz Avrupa'da tanınan. Korfu Adası'nın kuşatılması var. Korfu Adası kuşatılmış ancak alınamamıştır Kanuni döneminde. Daha sonrasında Osmanlı denizciliğinin, Türk denizciliğinin zirve noktası var. 1538 Preveze Deniz Savaşı. 1538 yılında Avrupalılar dünyanın görmüş olduğu en büyük donanmalardan birini toparlayarak Osmanlıların üzerine sefere kalkışıyor. Ve bu donanma içerisinde Portekiz, İspanya, Venedik, Ceneviz ve Malta gibi ülkelerin gemileri bulunuyor. Ve bir Haçlı ordusu bu. Ve bu ordunun başında da İspanyol ünlü denizci Andrea Doria bulunuyor. Ve Osmanlı'nın elinde de düşman ordusunun üçte biri kadarında bir gemi var. Yani düşman ordusundan çok daha güçsüz. Ve bu savaş sonrasında Osmanlı mucizevi bir zafer elde ediyor ve Akdeniz Türk Gölü haline geliyor. Aynı zamanda Venedik Osmanlı Devleti'ne savaş tazminatı ödemek zorunda kalıyor. Mora, Dalmaçya kıyıları ve bazı kaleler Osmanlı'nın denetimine giriyor diyebiliriz. Bu savaş Osmanlı'yı 16. yüzyıla kadar Akdeniz'in en güçlü devleti yapar diyebiliriz. Trablus'un fethine bakalım. Trablusgarp'ın fethi. Trablusgarp neredeydi? Libya, yani günümüzün Libya'sı. Burada Saint-Jean şövalyelerin elinde bulunan Trablusgarp Turgut Reis tarafından fethediliyor ve Trablusgarp'ın fethiyle Kuzey Afrika'daki Osmanlı egemenliği güçleniyor diyebiliriz. Trablusgarp'ı fetheden TT yani Turgut Reis'tir. Yıldız atıyorum. Rodos'un fethi var. Rodos'un fethi için geçmişi biraz hatırlamamız lazım. Şimdi Cem Sultan vardı. Bu 2. Beyazıt döneminde isyan eden şehzadeydi ve kaçıp Rodoslulara sığınmıştı. Rodos adasında Saint-Jean şövalyelerine sığınmıştı ve Saint-Jean şövalyeleri de onu Avrupa'ya götürmüştü ve Osmanlı bu dönemde bayağı sıkıntı yaşamıştı. Geçmişte kalan bir düşmanlık var ve Osmanlı'ya karşı özellikle bu dönemde Saint-Jean şövalyelerinin aleyhtar tavırları bulunuyor. Ve Fatih döneminde kuşatılmış ancak Rodos fethedilememiş bir ada. Aynı zamanda Ege'deki önemli adalardan birisi, Ege'ye hakim olan adalardan birisidir. Ve Rodos'un fethiyle beraber Osmanlı'nın Ege'deki hakimiyeti daha da güçlenmiştir diyebiliriz. Kanuni Sultan Süleyman Rodos'u fethetmiştir. Cebre Deniz Savaşı var. Cebre Deniz Savaşı yine tanıdık bir isim. Az önce Preveze Deniz Savaşı'nda Osmanlı'ya yenilen Andrea Doria komutasındaki Haçlı ordusuyla Osmanlı donanması arasında yapılıyor. Ve Turgut Reis burada Andrea Doria'yı bir kez daha yenmeyi başarıyor ve Cebre Adası Osmanlı'nın eline geçiyor diyebiliriz.
Malta Adası'nın kuşatılması var. Malta Adası kuşatılmış ancak alınamamış. Malta Adası neden kuşatılıyor? Az önce Rodos'un fethinden sonra kaçan Senjin şövalyeleri Malta'ya yerleşiyor ve burada Malta şövalyeleri ismini alıyor. Ve burada yine Osmanlı'nın aleyhinde çalışmaya devam ediyorlar diyebiliriz. Ve Kuzey Afrika'nın güvenliği için Malta Adası'nın fethedilmesi gerekiyordu. Ama Malta Adası fethedilemedi çünkü Turgut Reis kuşatmanın ortasında ölmüştür arkadaşlar. Gelelim Hint Deniz Seferi'ne. Hint Deniz Seferi tekrardan önemini yitiren Akdeniz'deki limanları tekrardan canlandırmaya yönelik bir seferdir. Özellikle baharat yolu ve Akdeniz ticareti burada çok önemli. Osmanlı burada kayıp elde etmişti ve tekrardan kayıplarını geri kazanmak istiyor. Ve Portekizlilerin Ümit Burnu'nu bularak daha sonrasında Hindistan'a yeni bir gidiş yolu bulması Osmanlı'nın ticaretine büyük bir darbe vurmuştu. Ve burada Gücerat İslam Devleti'nin de Kanuni'den yardım istemesi bu seferin diğer sebebidir diyebiliriz. 4 tane önemli sefer var. Bu seferlerde kısmen başarı elde ediyor. Yani genel olarak bu seferler başarısızdır diyebiliriz. Bu 4 sefer arasında bazı Osmanlı kazanımları oldu ama kesin olarak Osmanlı bu seferle amacına ulaştı diyemeyiz. Başarısızlığın sebeplerine bakalım. Hindistan'daki Müslümanların Osmanlı donanmasına gerekli yardımı yapmaması, yani yardım istiyorlar ama Osmanlı'ya destek vermiyorlar. Aynı zamanda Osmanlı donanmasının okyanus koşullarına uygun olmaması. Hatırlayın 3 tane gemi tipi yazdırmıştım. Osmanlı'nın 16. yüzyıla kadar, 17. yüzyıla kadar kullandığı insan gücüyle hareket eden kadırgaları, 17. yüzyıldan 19. yüzyıla kadar kullanılan yelken enerjisiyle, yani yelken teknolojisiyle hareket eden kalyon korvet tipi gemileri ve 3. tip gemiler ise 19. yüzyıldan sonra sanayi devrimiyle beraber buharlı gemiler, yani vapurlardı. Burada halen 16. yüzyıldayız ve Osmanlı'nın kadırga tipi insan gücüyle hareket eden gemileri var ve bu gemiler Osmanlı'nın okyanus ticaretine, okyanus savaşlarına uygun gemiler değildir diyebiliriz. Evet ve aynı zamanda Osmanlı devlet adamlarına gerekli açıklama yapılmıyor. Osmanlı devlet adamları bu seferin önemini kavrayamıyor. Bu da seferin başarısızlığının diğer sebebidir. Hint Deniz Seferi'nin sonuçlarına bakalım. Özellikle Portekiz'in Hint sularındaki egemenliği sona erdirilmiş. Arap Yarımadası Osmanlı denetimine giriyor. Basra Körfezi'nde Osmanlı denetiminin arttığını görüyoruz. Kızıldeniz Türk Gölü haline geliyor.
Hatırlayın, Fatih nereyi Türk Gölü haline getirmişti? Fatih Karadeniz'i, Kırım'ı fethederek Türk Gölü haline getirmişti. Az önce de Preveze Deniz Savaşı'yla da Akdeniz Türk Gölü haline gelmişti. Hint Deniz Seferi ile beraber de Kızıldeniz Türk Gölü haline geliyor. Yani Türk Gölü haline gelen denizleri unutmuyoruz ve hangi olayla geldiğini de olduğunu da unutmuyoruz. Yemen, Eritne, Sudan sahilleri ve Habeşistan'ın bir kısmı Osmanlı topraklarına katılıyor ve bu seferlere katılan en ünlü denizcilerden Piri Reis, Kitab-ı Bahriye ve Seyyid Ali Reis'in yazmış olduğu Miratül Memalik isimli denizcilik kitapları çok önemlidir. Yani iki tane eser var. Biri Piri Reis'in Kitab-ı Bahriyesi, diğeri de Seyyid Ali Reis'in Miratül Memalik isimli iki eseridir. Ve Kanuni Sultan Süleyman dönemi de sona ermiştir arkadaşlar. 1566 yılında Kanuni Zigetvar Seferi sırasında ölünce Osmanlı tahtına 2. Selim çıkacak. Evet, Osmanlı bu dönemde Sokullu Mehmet Paşa dönemi olarak işleniyor. Özellikle 2. Selim dönemi ve 3. Mustafa döneminin düzeltiyorum, 3. Murat döneminin başları Sokullu Mehmet Paşa dönemi olarak bilinir. Çünkü bu dönemde en etkin paşa, en etkin devlet adamı Sokullu Mehmet Paşa'dır. Bosna kökenli devşirme olarak Osmanlı'ya gelmiş, Enderun'da yetişmiş çok yetenekli bir devlet adamıdır Sokullu Mehmet Paşa. Ve Kanuni döneminin son yıllarında, 3. Selim döneminin tamamında ve 3. Murat döneminin ilk 5 yılında da devlet işlerinde etkili olmuştur diyebiliriz. Evet, Sokullu Mehmet Paşa döneminin gelişmelerine bakıyorum. Avusturya ile yapılan anlaşma tekrarlanıyor. Avusturya ile anlaşma yenileniyor 1568 yılında ve 1593 yılına kadar da barış devam ediyor. Daha sonrasında Sakız Adası'nın fethi var. Burada Cenevizlilerin elinde bulunan Sakız Adası aynı zamanda korsanların uğrak mekanı haline gelmişti. Nasıl? Yani Akdeniz'de hırsızlık faaliyeti yapan, Akdeniz'de asayişi bozan korsanlar dinlenmek için ve kendi ihtiyaçlarını karşılamak için Sakız Adası'na sürekli olarak uğruyorlardı. Ve Sokullu Mehmet Paşa derhal Sakız Adası'nın alınmasını emretti ve Sakız Adası fethedilerek Batı Anadolu'nun ve Ege'nin biraz daha güvenliği sağlanmıştır diyebiliriz. Yemen'in fethi var. Yemen Hint Deniz Savaşı ile beraber Osmanlı'ya geçmişti ve iki eyalet halinde yönetiliyordu. Ve Akdeniz, Yemen'de ortaya çıkan isyanlar, Akdeniz'in düzeltiyorum, Yemen'de ortaya çıkan isyanlar Osmanlı'nın bu bölgede egemenliğini sarsınca Yemen'i Osmanlı tamamen fethetme kararı alıyor ve 1568'de Osmanlı Yemen'i fethediyor.
Kıbrıs'ın fethi çok önemli. Kıbrıs, Venediklerin elinde bulunan Doğu Akdeniz'in en büyük ve en önemli adası. Ve Sokullu Mehmet Paşa Doğu Akdeniz'in bu önemli adasını fethetmek için emir veriyor ve Kıbrıs fethediliyor. Nedenlerine bakalım. Jeopolitik konumu, Doğu Akdeniz'in en önemli adası, aynı zamanda Venediklerin Osmanlı gemilerine saldırması, Venediklerin Kıbrıs adası için ödediği vergiyi kesmiş olması yine seferin sebepleri arasındadır ve Vezir Lale Paşa komutasındaki bir ordu bir yıllık kuşatmanın ardından Kıbrıs'ı fethetmiştir diyebiliriz. Şimdi Kıbrıs'ın fethinin sonuçları var. Kıbrıs fethedildi ve Osmanlı'nın Doğu Akdeniz'deki egemenliği sağlandı. Ama Kıbrıs'ın fethi Avrupalı devletleri çok kızdırıyor ve Avrupalı devletler büyük bir ordu toparlayarak Osmanlı'nın üzerine yürüyor ve İnebahtı Deniz Savaşı gerçekleşecek. Yani İnebahtı Deniz Savaşı'nın sebebi Kıbrıs'ın fethedilmesidir. İnebahtı Deniz Savaşı'nın diğer adı Lepanto Deniz Savaşı'dır. İnebahtı Deniz Savaşı Osmanlı'nın çok ağır darbe aldığı bir savaş. Yani Osmanlı donanmasının büyük çoğunluğu yok ediliyor burada ve Avrupalılar kazanıyor. Ve bu savaş sonrasında Sokullu Mehmet Paşa bir söz söylüyor. Tarihe geçen bir söz. Bu sözü de unutmuyoruz. Siz İnebahtı'da bizim sakalımızı kestiniz ama biz sizin Preveze Deniz Savaşı'yla kolunuzu kestik. Kesilen sakal yerine daha gür çıkar ama kesilen kol yerine çıkmaz diyor Sokullu Mehmet Paşa. Ve Sokullu Mehmet Paşa sözünü tutarak 6 ay gibi kısa bir süre içerisinde tekrardan Osmanlı'yı eskisinden daha güçlü bir orduyla Akdeniz'e indiriyor ve Venedikliler barış istemek zorunda kalıyor arkadaşlar. Tunus'un fethi var. Tunus'un fethi özellikle Kuzey Afrika'nın egemenliği için çok önemli bir nokta ve Tunus 1574 yılında fethediliyor ve bu sefer sonrasında Osmanlı'da bir padişah değişikliği de görüyoruz. Padişah 2. Selim, yani Sarı Selim lakabıyla bilinen 2. Selim ölüyor ve yerine 3. Murat tahta çıkıyor diyebiliriz. Lehistan'ın himaye altına alınması var. Lehistan kralının ölmesi üzerine Osmanlı Devleti Erdel Prensini Lehistan kralı seçtirterek bu devleti, bu bölgeyi himaye altına alıyor ve bu olayla beraber Osmanlı'nın sınırları Baltık Denizi'ne kadar ulaşmıştır diyebiliriz. Fas'ın himaye altına alınması var. Fas'ta taht kavgalarının çıkması üzerine bir kısım Faslı Portekiz'den oluşan Fas'ın Portekiz kısmı ve Osmanlı Devleti'nin yardımını istiyor aslında. Yani Faslı Portekizliler Osmanlı Devleti'ne saldırınca Osmanlı Devleti bu bölgeye yardım amaçlı gidiyor ve Fas'ı himaye altına alıyor. Bu bölgedeki Müslümanları Osmanlı himayesine geçiriyor ve burada Portekizlilerle yapılan Vadüs Seyl Savaşı ile beraber Portekizlilerin de egemenliği denizlerde sona erdirilecek diyebiliriz. Vadüs Seyl Savaşı ile Osmanlı Portekizleri mağlup ediyor arkadaşlar diyebiliriz. Ve Portekizliler Hint deniz yolu üzerindeki egemenliğini İngiltere ve Hollanda'ya kaptırıyorlar. Daha sonrasında 3. Murat döneminde İngiltere ve Hollanda'ya da ticari kapitülasyonlar verilecek. Evet, Sokullu'nun kanal projelerine bakıyoruz. Sokullu Mehmet Paşa'nın çok ileriyi düşünmeyi seven, yani imkansız olan şeyleri düşünmeyi seven büyük bir devlet adamıydı. Ve yaptığı projeler kendisi öldükten yüzyıllar sonrasında hayata geçirilebildi. Ama bunu ilk kez düşünen kişi olarak tarihe geçmiştir Sokullu Mehmet Paşa. İlki Don Volga Kanal Projesi. Karadeniz ile Hazar Denizi'ni birleştirecek olan iki nehir üzerinden bir kanal açarak burada hem Karadeniz'i hem de Hazar Denizi ticaretini zenginleştirmeyi amaçlıyor Sokullu Mehmet Paşa. Amaçları arasında Orta Asya'daki Türk dünyası ile ilişki kurmak, İran savaşlarında Hazar Denizi'ne donanma indirerek İran'ı denizlerden de zor durumda bırakmak, aynı zamanda Rusya'nın güneye inmesini engellemek ve İpek Yolu ticaretini tekrardan canlandırmak var. Ama bu proje başarılı olamamış. Hem Kırım Hanı projeye yetersiz miktarda asker gönderiyor, hem de projeye destek vermiyor. Hem de bu proje Rus saldırıları yüzünden yarım kalıyor diyebiliriz. Ancak bu projeyi 1952 yılında Ruslar, yani Sovyetler Birliği SSCB tamamlamıştır. Ancak bu projeyi ilk düşünen Sokullu Mehmet Paşa'dır 16. 17. yüzyılda. Evet, Süveyş Kanalı projesi var. Süveyş Kanalı Mısır'da bulunan çok önemli bir kanal. Akdeniz ile Kızıldeniz'i birbirine bağlayan bir kanal ve bunu ilk düşünen yine Sokullu Mehmet Paşa. Amaçları arasında Akdeniz'i canlandırmak, Portekizlerin Hint Okyanusu'ndaki egemenliğine son vermek ve Güney Asya Müslümanları üzerinde Avrupalıların baskısına son vermek var. Ve bu projede düşünülüyor ancak başarıya, amacına ulaşamıyor. Ancak Süveyş Kanalı'nı açan yıldızlı madde 1869 yılında İngilizler oluyor. İngilizler 1869 yılında Süveyş Kanalı'nı açmayı başarmıştır.
Evet, devam ediyorum. Karadeniz Marmara projesi var. Karadeniz Marmara Kanalı projesi. Bu projeye göre İznik Gölü, Sakarya Nehri, Sapanca Gölü ve Marmara Denizi arasında bir deniz yolu açılması planlanıyor ve bu projeyle hem Karadeniz hem Marmara Denizi birleştirerek üçüncü bir boğaz olarak da düşünülebilir. Mimar Sinan bu projede görevlendirilmiş olmasına rağmen bu proje başarılı olamamıştır arkadaşlar diyebiliriz. Evet, Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüyle beraber de yükselme devri sona erer. Bakıyorum, Sokullu Mehmet Paşa nasıl öldü, neden öldürüldü? Sokullu Mehmet Paşa imkansız düşünmeyi seven bir adam ve yaptıklarının büyük çoğunluğu birçok devlet adamının çıkarlarına ters. Aynı zamanda bu imkansız projeleri düşündüğü için insanlar arasında itibarını da yitirmiş durumda. İşte Sokullu Mehmet Paşa aklını kaçırmış, imkansız şeyler düşünüyor tarzında düşünen kişiler var, deli zannediyorlar ve Sokullu Mehmet Paşa eski itibarını yitiriyor ve suikast sonucunda öldürülüyor ve Osmanlı Devleti'nde yükselme devri sona ererek duraklama devri başlıyor diyebiliriz. Yükselme devrini başlatan olay, hatırlatıyorum, 1453 İstanbul'un fethi. Yükselme dönemini bitiren olay 1579 Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüdür arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Yükselme devrini de bitirmiş bulunuyoruz.